Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda da on iki ile yirmi iki arasındaki soruları çözeceğiz. Sorumuz şu. Burada dik yamuk var. Bunun alanının yüzde yirmi beşi yan tarafta açılan camın alanına eşit olacak. O zaman hemen bunun alanını buluyoruz. Alt taban artı üst tabanı topladık. Yükseklikle çarptık. bin dört yüz santimetre kare. Bunun yüzde yirmi beşi yani bir bölü dört demek istiyor. Yan taraftaki açılabilen camın alanına eşit olacakmış. O zaman bunun yüzde yirmi beşini bulduk. üç yüz elli santimetre kare olması gerekiyormuş. O halde burada bir dikdörtgen var. Camın alanı dikdörtgen. O zaman uzun kenarı elli ile neyi çarparsak üç yüz elli olur? Yani kısa kenarın kaç santimetre olması gerekiyor? elliye bölerek bulabiliriz. üç yüz elliyi elliye böldük ve cevap yedi. Yani bu camın boyutunun yüksekliğinin yedi santim olması gerekiyor. Ama bize otuz santimetre olarak göstermiş. Ne kadar aşağı inmesi gerekiyor diye sorduğu için otuzdan yediyi çıkartırız ve yirmi üç santimetre kadar aşağı inmesi gerektiğini görürüz. Evet, bu soruda diyor ki şurada bir sarı birim küp var, ayrıtı iki santimetre. Bunun yer değişimi ne kadar olur diyor. İkinci destek ayağından birinci destek ayağı üzerine taşınacakmış. Şimdi bulabilmemiz için üç tane yarım çember yayı var. Bunların çevresini bulmamız gerekiyor. Bir de direklerin uzunluklarını toplayacağız. Şimdi burası iki santimetre ise dikkat etmemiz gereken şey burada on üç santimetre kadar yol gidecek. Bunu dikkate almamız gerekiyor. Şimdi çemberlerden yarım çemberi bulalım. Yarım çember yayını. Yarım, yarıçapı beş santimetre. Bunlardan üç tane var. Şimdi iki pi r olarak zaten bilgiyi veriyor. Hemen bulalım. Yarım olduğu için ikiye bölebiliriz. iki pi r idi. Yani pi çarpı r yarısı olarak söyleyebiliriz. Direkt pi ile yarıçapını çarpıp bu yayların uzunluğunu buluyoruz. Pi'yi üç almamız gerektiğini söylemiş.
üç çarpı beşten yarım çember yayı on beş. E, hepsi için de aynı şey geçerli. Bunlar çünkü birbirine eşitti. O zaman kırk beş toplamı hepsini kırk beş santimetre oluyor. Şimdi düz çubuk uzunluğunu sayacağız. on üç santimetre ikinci destek ayağında ve birinci destek ayağında da on beş santimetremiz var. Toplam yer değiştirmesi taşındığındaki yetmiş üç santimetre. Evet, bu bir çokgen sorusu. Düzgün çokgen verilmiş. İç açılar toplamının ölçüleri formülü verilmiş. Diyor ki altıgen içerisinden beşgeni çıkartacağız. A derece kadar kalıyor diyor. Biz biliyoruz ki zaten beşgenin iç açılar toplamının biliyoruz. Bir tane açısı yüz sekiz oluyor. Altıgenin de bir iç açısı yüz yirmi idi. Düzgün olduğu için artık bunları biliyoruz. yüz yirmi ile on sekizi çıkartıp A'ya on iki derece kaldığını görüyoruz. Beşgenin yüz sekiz, doksan, ikisini yine çıkartıp B açısını buluyoruz. yüz sekizden doksan çıktı. B'de on sekiz. İkisi arasındaki farkı soruyor. Soruda burada çıkmamış. Ee, soruyu daha geniş görmesi için kes, kesiyorum. on sekiz ile on ikiyi çıkartıyoruz. Cevabımız altı santim. altı derece olacaktı. Şimdi burada altıgen levha ile kare levhayı birleştiriyor. İçeride bir çokgen elde ediyor. Diyor ki işte bu e, kaç tane levha kullanılmıştır diyor. Yani aslında bu içerideki çokgen kaç kenarlıdır diye soruyor bize. Amacımız onun iç açısını bulup sonra dış açısından kaç tane kenarı olduğunu bulmamız. E, hemen biliyoruz ki burası üç yüz altmış derece. yüz yirmi ve doksanı toplayıp üç yüz altmıştan çıkartırsak bu içeride oluşacak çokgenin bir iç açısının yüz elli derece olduğunu biliriz. Ve biliriz ki bir iç açısı, iç açısı yüz elli derece ise aynı köşede oluşan dış açısı için yüz seksenden çıkartıyoruz. yüz seksenden yüz elliyi çıkartırsak bu çokgenin bir dış açısı otuz derece oluyor. Dış açısı verilirse kenarı nasıl alıyoruz? üç yüz altmış bölü n, yani üç yüz altmışı bir dış açısına bölüyoruz. on iki gen olduğunu görüyoruz. Yani on iki tane levha kullanılmış olur. Evet, bu sorumuzda bir birim kare yüz seksen kilometre kareye denk gelecek. Bu bilgi önemli. Şimdi kullanacağız. Ankara için bir örnek göstermiş. En yakın yerlerinden takip ederek bir çokgen oluşturuyor. Haritaya en yakın noktaları birleştiriyor, bir çokgen oluşturuyor. Diyor ki aynı şeyi Bolu için de yap ve bize çıkması gereken sonucun kaç kilometre olduğunu söyle diyor. Şimdi hemen birleştirmekle başlayalım bunları. Olabilecek en yakın şekilde tercih etmemiz gerekiyor.
Evet, şimdi buradan başlarsak. Şimdi niye dikey yatay olarak gitmedik? Öyle olursa yakın olmuyor. Biz en yakın şekilde tercih etmemiz gerekiyor. Şimdi bu şekilde. Evet. Ve buradan direkt çapraz birbirini kare girebiliriz ama bu şekilde çok büyük olacağı için yan taraftaki de zaten çapraz. O yüzden en yakın şekilde gidiyoruz. Şimdi içeride kaç tane birim kare var onları sayalım. İki tane dik üçgenin bir birim kare olduğuna dikkat edelim. bir, iki, üç, dört, beş. İki tane yarım üçgenleri birleştirip tam kare olarak sayacağız. Burada iki tane üçgen birleşirse bir tam. Buradakiler de birleşirse yine bir tam. beş tane saymıştık. yedi tam kare var. Yani yedi birim kare var. Bir de bitmedi. Altta üçgenimiz var. Onu hesaplayacağız şimdi. Evet, altta bir ters üçgenimiz var. Onu hesaplamak için de taban çarpı yükseklik bölü iki yapacağız orada. Tabanımız üç, yüksekliğimiz bir, ikiye bölüyoruz. Biliyorsunuz üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Bu da bir buçuk birim kare demek. yedi ile bir buçuk birim kareyi topluyoruz. sekiz buçuk birim kare oluyor toplamda. Bir birim karenin yüz seksen kilometre eşit olduğunu yazmıştık yukarıdan. Burada vermiş. sekiz buçuk ile yüz sekseni çarparak, yani bir birim kare yüz seksen kilometre kare ise sekiz buçuk birim kare ne kadar diye çarparak yapıyoruz. İşte sekiz virgül beş çarparken kolay olsun diye isterseniz seksen beş bölü on diye yazalım. Sıfırları sadeleştirip seksen beş ve on sekizi çarparsak cevabın bin beş yüz otuz kilometre kare olduğunu görürüz. on yedinci sorumuzda dört tane eş kareden oluşan bir dikdörtgen verilmiş. Gördüğünüz gibi makasla kesip kalan parça üste yapıştırıyor. Diyor ki bu dik yamuğun alanı altmış dörttür diyor. Zaten bu dik yamuk daha önce kesilmeden önce dört tane kareden oluştuğu için altmış dördü dörde bölüp bir tane birim karenin birleşince dört tane birim kareden oluştuğu, dört tane kareden, eş kareden oluştuğu için altmış dördü dörde bölerek bir tane karenin alanını buluyoruz.
Evet, bir tanesi on altı, yani kenarları dörtlerden oluşuyor. Bunlar kenar uzunluğu. Alanları on altı santimetre. Demek ki karenin bir kenarı dört. Bunu nasıl bulduk? Alan on altı çıkması için hangi iki tane aynı kenarı çarpmamız gerekiyor? dört ve dört. Alanlar on altı, on altı. Yüksekliği soruyor bize. Bu da iki tane karenin kenarı demek. dört ve dört, sekiz. on sekizinci sorumuzda e, şu bilgiyi istiyor bizden. Çizilmeyen köşegenlerin çizi. Kendi şu iki nokta birleşince boş olanla eksi sekizin çarpımı diğerleriyle aynı çıkacak. Kaç tane var? Bunları çizelim. Bakın iki ve on iki. Bunları çarpacağız. iki ile on ikiyi çarpınca yirmi dört olacak mesela. Diyeceğiz ki eksi sekize neyi çarparsak bu boşluğa yazabiliriz. Daha düzgün bir çizim olsun diye doğru parçaları kullanıyorum. üç tane görüyorsunuz çizilmemiş vardı. Çizdik. Şimdi iki ve on ikiyi verdiği için oradan yardım aldık. iki ve on iki çarpılacak. yirmi dört cevabı diğerleri için de sağlaması için ne ile eksi sekizi çarparsak yirmi dört olur ya da ne ile dördü çarparsak yirmi dört olur diye soracağız. iki ile on ikiyi çarpalım. Gözükmüyor diye tekrar yazdım. on iki ile ikiyi çarptık. yirmi dört. Yani eksi sekiz ile neyi çarparsam yirmi dört olur? Bir kere eksi olacak. üç kere sekiz yirmi dört. O yüzden birisi eksi üç. dört ile neyi çarparsak yirmi dört olur? altı. İkisinin toplamını dediği için topladık üç. Evet, bu soruda birinci çubuk ve üçüncü çubuk aynı şekilde, aynı dereceyle e, aşağı doğru hareket ediyormuş ve ikinci çubuğun açıortay olmasını istiyoruz. İkisi de aynı açıda hareket ettiği için ikinci çubuğu biz sola doğru hareket ettirmemiz gerekiyor. Çünkü onlar açıldıkça hiçbir şekilde iki çubuk yerinde kaldığında açıortay olmuyor. Ama ikinci çubuğu doksan dereceye getirdiğimizde bir ve üç ne kadar açılırsa açılsın açıortay olmasını koruyor. O yüzden cevabımız doksan derece. yirminci sorumuzda şu üzerlerine yazan sayılar otuz dört ve yirmi sekiz bize kendisiyle birlikte değdiği yarıçapların toplamını söylüyor. Ve diyor ki beyazın yarıçapı mavinin yarıçapının üçte birimiş. Yani birine R, diğerine üç R diyebiliriz. üç katı olduğunu söylüyor. Şimdi şuna dikkat ediyoruz. Beyazın değdiği otuz dört diyor. Beyaz hepsine değmiş kendisiyle birlikte. Sarının yirmi sekiz olduğunu söylüyor. Buradaki sarı da sadece bir tane sarıya değmiyor. Yani ikisi arasındaki fark aslında bir tane sarının yarıçapı. O yüzden otuz dört ve yirmi sekiz arasındaki fark bize sarının yarıçapı altıyı verir. Çünkü bir tek farkla değmiyordu o. O zaman altı santimetre bunun yarıçapıysa hemen şöyle düşünebiliriz.
Yarıçapları toplayalım. üç R ve dört, üç R ile R'yi topluyoruz. dört R. Şimdi bu altılardan üç tane var. on sekiz, otuz dörde eşitmiş. Yani tüm yarıçapların toplamı otuz dörde eşit olduğunu şekil gösteriyordu. on sekizi karşıya attık. on altı. Yarıçapımız küçüğün yarıçapı beyaz olanın dört. Bize büyüğün mavinin çevresini sorduğu için büyük olan lazım. üç ile çarptık on iki. Şimdi yarıçapı on iki olanın çevresini soruyor. Yani mavi çemberin, mavi dairenin alanını soruyor. E, çevresini soruyor. Pardon. E, hemen buluyoruz. yetmiş iki santimetre. Evet, yirmi birinci sorudayız. Bu soruda yine uzun uzun bilgiyi vermiş. Bir pusladan bahsetmiş. Kuzey, güney, doğu, batı diye. E, diyor ki örneğin bir pistin iniş yönü kuzey kutbuna yönelim açısı kırk derece ise kalkış yönü kutbuna yönelim açısı iki yüz yirmi olur. Şimdi bakın burada dikkat etmeniz gereken şey kodları yirmi iki sıfır dört olarak vermiş. Dikkat ediyoruz ki sondaki sıfır rakamlarını siliyor ve yirmi iki ile sıfır dört arasında yüz seksen derecelik, hani iki yüz yirmi ile kırk arasında yüz seksen derecelik açı var. Buradaki sıfır da silerek cevap veriyor. Yani on sekizlik fark olması gerekiyor. Şıklara baktığımızda otuz bir ve on üç arasında on sekizlik fark oluyor. Yanlış olanı soruyor bize. A şıkkı doğru olur. C ve D şıkları da doğru ama B'ye bakıyoruz. otuz dört ve on beşi çıkartırsak on sekiz olan farkı değil, aradakinin yüz doksan derecelik yani on dokuz fark olduğunu görürüz. Bu da yanlış bilgi olur çünkü doğru açı yüz seksen. Cevap B. Evet, son sorumuzdayız. Son soruda bize yine uzun uzun bilgiyi vermiş. Demiş ki kısaca burada yarıçapları altı santimetre olan modellemeler var. Ayın modelleri. Diyor ki işte hilaldeki kullanılanla e, şişkin aydaki kullanılan aslında aynı kağıt parçaları, yani kartonları birleştirdiğiniz zaman aynı oluyor diyor. Yani bir tam daire elde ediyorsunuz diyor. Aynı şekilde diğer tarafta da şişkin ay ile hilali birleştirirseniz yine aynı şekilde bir tam elde ediyorsunuz. Ve yarımları birleştirirsen, birleştirirseniz de yine bir tam daire elde ediyorsunuz. O yüzden sayalım kaç tane tam daire oluyor? bir, iki, üç. Griler için sayıyoruz bu arada. Ve yarımları birleştirdik. Bu da bize dört tane gri kartonun kullanıldığını söylüyor. Bize diyor ki gri kartonların birer yüzeylerinin alanları toplamı nedir? Yani dört pi r kareyi dört çarpı üç, yarıçap altının karesi işlemi yaparsak cevabın dört yüz otuz iki santimetre kare olduğunu görürüz. Evet, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.